Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün tempo ile başladık.
Evet. Tempo, pozitif enerji, neşeyle başladık arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki biz Zehra kankuşumla hep kankoş, kankiş, her şeyim yani.
Evet, Beyza Kankuş. Kankuş kankuş. Evet.
Her kankuş şeyinden işte. Çok pozitif, enerjili insanlarız.
Evet.
Evet Zehracığım, video sanat.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte burada kutumuzu gösterelim. Kutumuzda.
Evet, burada şarkılar var arkadaşlarım. Bu şarkıları tahmin etmeye çalışacağız.
Evet.
Tahmin etme challenge oyunumuz var yani.
Bilemeyenin cezası
Hem de cezalı bilemeyen bu tahta kalemleriyle.
yüzümüzü boyayacağız.
Evet, bu tahta kalemleriyle yüzümüzü boyayacağız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, içinde hem yabancı hem de Türkçe şarkılar var. Yabancılar benim için, Türkçe'de Beyza Kankuş'umla için.
İşte anladım.
Kankuş kankuş. Ee, şimdi arkadaşlar yazı tura atalım ilk başta. Onunla başlayalım. Yazı mı tura mı?
Yazı tura, yazı tura çok atan biri değilim arkadaşlar. Evet.
Yazı mı tura mı sence?
Yazı diyorum.
Umarım ben yazı çıkmaz. Umarım yazı çıkar.
<laughs> Tura mı diyorum?
Evet, ben tura. Atıyorum. Şöyle göstereyim, paramız paramız.
Bir lira. Olsun, para paradır yani.
Yazı çıktı.
Ben başlıyorum.
<laughs> Evet evet. Yazı çıktı. Vallahi yazı çıktı.
Ay korkuyorum yabancı şarkı çıkacak diye ya senin yüzünden. Zehra arkadaşım yüzünden yabancı şarkılar var.
Bir şey olsun. Beyza kankuşum yüzünden şarkılar var.
Kankiş daha iyi.
Türk iş daha iyi de.
Kankiş.
Tutsak çıktı.
Kankiş daha iyi ya.
Tamam.
Ya, tutsak mı? O... <laughs>
Bilmiyor musun?
Tutsak? Senin şarkılarında tutsak kaldım Zehra.
Tutsak mı bedellerin? Ha. Bilmiyor mu? Ay bir şey olmaz. Ben insaflı bir kızım. Aa.
Hadi direkt bana hiç laf etmeyeceğim.
Ben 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 öyle bir insan değilim. Aa. Bıyık çizeyim mi?
Aa, ben kötüyüm sanki ya. <laughs>
<laughs> Bıyık çizeyim mi?
Evet, çiz.
Tamam. Gülme.
Komik olalım videosunda.
<laughs> Bıyık nokta nokta. Hadi şuraya da çizeyim. Ah, oldu. <laughs> Görünmüyor. Aa, nasıl görünmez? Aa, şundan geçeceğim. Görünmedi. Hah, o. <laughs> Çok bıyıklı.
Evet, bıyıklı.
Şimdi ben kaybedersem herhalde ne olacak?
İlk ben başladım değil mi? Aa.
Bismillah bismillah. <laughs> Ya yapma.
Out of my length. In my heart of my life, all my things and bully. And my and my life, and my all just a tree. Yeah.
Kızdaki şansa bak.
Ha.
Bildiğim şarkı çıktı. Hem de yabancı.
Evet.
Çok asil bir insan kendisi, yabancı dinliyor. Ama arkadaşlarım size söz veriyorum. Bunun intikamını alacağım.
Bıyıklı Beyza kankişim intikamını alacak.
Evet.
<laughs>
Size söz veriyorum. Bu
Herhalde ben artık sakallı olacağım. O bıyıklı ben sakallı gideceğiz.
bu challenge'ı ben kazanacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Ama tabii ki de Zehra yanında olduğu için bütün like'lar Zehra'ya gelsin.
Sana da gelsin ya.
Evet. Bana bana enerjilerini de gönderin arkadaşlarım.
Beyza'ya da. Evet, kanalın sahibi o yani. Ben sadece bir misafirim.
Ay kıyamadım ya. Buna da enerjilerini gönderin. Kankama da gönderin ya. Onun da enerjiye ihtiyacı var değil mi Egzo'yla?
Yani.
Ben baş, ben devam ediyorum.
Neyse. Evet sen devam et.
Bir süreyi tutturamıyoruz ya.
Umarım yabancı gelir. Umarım yabancı gelir.
Allah'ım bildiğim bir şey çıksın. Hadi şu sevgi.
Aa, aynısı geldi, aynısı. <laughs> Bir dakika dur ya, ters dedim.
Ne bu?
One Kisses.
Boya. Zehra boya, hiç acımıyorum kendime şu an. Bir dakika şunu bir koyayım.
Ne kadar ıslıyım ya. <laughs>
Evet.
Evet.
Kırptım. Şans işte. Bakarsın. Bir dahaki el şansın yaver gitmez. Nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum.
Görünmüyor. Ah, palyaçolu, bıyıklı palyaçolu. Biraz daha yakını görünüyor görünüyor.
Görünmüyor galiba.
Bak.
Evet tamam.
Hı hı. Evet, sıra bende. Umarım Türkçe çıkmaz, yoksa giderim.
Bildiğin Türkçe de var.
Yani çok az.
Çok az evet.
Penny.
Ne?
Bilmiyorum. Penny ne?
O, dur bu ne?
Hiç bilmiyorum. Penny.
Benim diye bir şarkı yapmadım. Peri.
Ha, Peri. <laughs> Okuyamamışım. Peri.
<laughs> Ya da sen R ile neyi karıştırdın?
Bilmiyorum. Ne?
Ne ile R'yi karıştırdın bence.
Evet. Olsun bir şey olmaz. Ne o şarkı?
Şey hani var ya, şey söylüyor Luna Park'ta.
Ha, biliyorum. Ama ben onu söyleyemiyorum maalesef.
Sonuçta biliyorum söylemeyi.
Boya boya.
Peri.
Boş ver, söyleme.
<laughs> Son, sonuçta sana çıkmıştı doğru.
Anladım zaten ben. Evet, bana çık.
Bana çıktı, ben unutmuştum sözlerini zaten.
Ne olacak şimdi? Ne yapacaksın? Bıyık mı?
<laughs> Sakal yapacağım ya, çok istedim. Sen şöyle yuvarlak bir sakal yapalım. <laughs>
Aa,
Çok, çok güzel olacaksın. İzleyeceğim sana hayran olacak.
ne oluyor? <laughs> Anlamıyorum.
Sakallar biraz altına mı gelir sanki boyuna falan?
Aa, yok yok yok.
Beyza ne yaptın?
Dur biraz yanağına mı gelirdi sakallar ya biraz.
Aa, yok aa, sonra sonra o sonra. Bilemezsem yap onu.
Tamam.
Beyza ben de sana yapacağım. Göreceksin. Göreceksin.
Bıyığımı sayarsın canım.
Bıyıkla böyle sakal yapacağım sana.
Belki bu son bildiğimiz herhalde, bilemediğimiz pardon. Sakalından anladım bilemedim.
Bakmak istemiyorum. Sen çek şimdi. Ay bu ne?
Evet arkadaşlar. E, bir tane şarkıları da bu peçeteye koyuyoruz.
Evet.
Neden bilmiyorum ama böyle bir şey geliştirdim.
<laughs> Ama ben bununla komik oluyorum. Bu ne?
İşte komik video olur ya. Rahat ol.
<laughs> Sakalım.
İzleyicilerimizi güldürmemiz lazım Zehra.
Sakal. Şu an kesinlikle gülüyorlardır.
Gülün arkadaş.
Sakala baksan.
Gülün arkadaşlar, gülün. Zehra ne kadar komik olmuş.
Ne çıktı?
Ne bileyim.
Cennetten çiçek.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Bir topluyorum. Herkese sen gibi kokluyorum.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Ama sen başka bir yollarda.
Başka yolda, sarhoşum kullarda.
Sana sarhoşum yollarda. Biliyoruz işte.
İşte biliyorsun. Evet.
Ay ben de. Ya Türkçe çıksın da kolay çıksın.
Bakalım izin verecek miyim ben Türkçe çıkmasına?
Lütfen. Kolay çıksın.
Zaten izin vermiyor.
Bu sakalla.
Ne?
Rüya ne?
<laughs> Her neyse.
Bilmiyorum.
Sen, sen hiç <laughs> ver onu da, sen hiç uğraşma kanka.
Boya boya beni.
<laughs> Güzel bir boyayayım.
Artık her tarafım simsiyah olacak herhalde.
Kırmızı kalem nerede? Ha burada. Meğer de kırmızıymış ben diyorum kırmızı. Yok arkadaş indirme arkadaş. Arkadaşlar hiç böyle şey yapar mı? Çok ayıp.
Aa, ne oluyor?
Bak bakayım sen palyaço buruncu.
Sakallı palyaçolu kız oldum.
<laughs> Ben bu son kadar rüyayı da koydum değil mi buraya?
Bu ne? Artık kazanmam lazım lütfen. Hı hı.
Karıştırdın mı birden arkadaş? Kusura bakmayın. Ben çekiyorum o zaman.
İnşallah. Evet. De ben bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Umarım yabancı çıkar da seni boyarım. Peri çık. Yo. Dur ben okuyayım mı?
<laughs>
Unut beni.
Unut beni. Ver onu <laughs> ver. Unut beni. Unuttuğum gibi seni. Unut ki beni. Yanımdakini ağlatma.
Beyza çok şanslı.
Giden kaybedendir. Gittin kaybettin. Bir şehir yakınıma bile yaklaşma. Evet arkadaşlar, güzel sesi ve güzel performansı.
Beyza çok şanslısın Beyza.
Bir tane var, onu senin kanka chatte var.
Ya.
Kaç tane var Zehra şu?
İki şu an.
Ben de bir.
Sakal ve şey. Sen iki. Sende de iki. Bıyık ve burun. İkimiz de iki iki gidiyoruz.
Bunu mu adam kıydın ya? Hangi yere yaptın?
Burun.
<laughs>
Burnu da yaptım ya. Biraz çok biraz önce yaptım.
Ha pardon. Biraz video tuttu da kafa gitti.
Umarım yabancı çıkar.
Şimdi sen mi çekiyorsun?
Evet, evet bana bak şimdi.
Şöyle şey, şunu ben çekeyim abi.
Al sağ ol.
İyiliğimi unutma. Ben, bana yapıyor musun?
Sevmemeliyiz.
Ay çok güzel söylerdim ya. <laughs>
Al şunu Beyza.
Çok biliyorsun ya.
Ne yapacaksın şimdi? Buraları mı <laughs> yapacaksın? Top sakaldı şimdi böyle olacak. Ne yapacaksın?
Çok güzel bir sürprizim var.
Bıyık mı?
Çok güzel bir sürpriz.
Tamam yap.
Ay. Gel. Ha, güzel. Uzatma sen. Ama sana çok değişik Beyza tarzı bıyık yapacağım.
<laughs> Dudağım boy.
Çok güzel Beyza tarzı Beyza. Arkadaşlar çok beğenir benim tarzım. İzleyiciler yani.
Bitti mi?
Yok şurası da var, yarı bıyıklı oldu. Senin pahalı bıyık yapacağım, pahalı bıyık.
Bitti mi? Korsan oldum şu an. Bu ne bir şey? Bu ne? Bu ne? Korsan erkeğe oldum artık. Erkeğim. Yeter artık bil. Bilme bilme yeter.
İkinci sıra.
Sen de.
En son ben bu adığıma göre doğru. Evet ben çok güzel katlamışım.
Ay bu ne? Sana yapmak istiyorum. Yeter artık.
Son kağıda koydum mu ben, neyse.
Hı hı kaydı.
Unutkanlık arttı bende. Biraz ceviz yemem lazım. Evet.
Bakayım. Okuyayım ben.
Siz de ceviz yiyin arkadaşlar, çok sağlıklı.
Damla dua duala eder insan.
He, dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla dolar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere.
Şükür seni bana verene.
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar ne denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime gönül işime.
Bana bakma komik.
<laughs> Tamam öyle işte. Çok sevdim arkadaşlar.
Yeter artık Beyza, bilme lütfen. İngilizce çıksın. İngilizceler attım mı ne oluyor?
Şimdi sıra sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur. Bak artık sakal artık buralarımda böyle bıyıklar olacak.
Lütfen. İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadan ağladılar.
Sen de üç tane oldu bu arada.
Ne?
Sen de üç tane oldu bu arada.
Evet biliyorum bunu. Söyledim ya az önce.
<clears throat> Yok yok sen de üç tane mi oldu?
Şu an üç. Bıyık, sakal, burun. Senin
İki, iki bir önde. Yok ben ikiyim sen.
Sen öndesin.
Sen kaç?
Ben üç.
Hayır ben ikiyim.
Ben üçüm. Bıyık, sakal, burun.
Yok kazanma konusunda ben ikiyim.
Evet sen kazanacaksın sanırım. Daha. Yani son. E, şimdi sen çek.
Daha çok şarkımız var Zehra. Şimdi hiç heyecanlanma tatlım.
Umarım sana öyle bir sakal yapacağım ki. İmdat. Biliyor musun? İmdat imdat kafamızı yok. Neydi? İmdat imdat yok mu? Kafamızı yakalayacak.
İmdat diye bağıracağım şimdi.
Arabamız buradan alınacak. Bu geceyken kullanmayacak.
Tamam tamam Zehra tamam.
Hadi sakal. Hadi bakalım.
Evet.
Sakalımıza başlıyoruz.
İyi bayandım. Evet.
Çok güzel yapacağım, merak etme. Dur dur gülme.
Sen işte bakalım nasıl?
Dur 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 gülme.
<laughs> Tamam.
Gülersen bak yamuk olur.
Tamam ama sen baktıkça ses geliyor. Ne yapayım?
Çok güzel oluyor, merak etme. O kadar güzel oldu ki.
Çok komiksin.
Bana komik yani. Bir dakika dur, bunun olmuyor. Ah bu güzel.
Sonra resmen yanımda erkek bir adam var.
Sen de bana yaptın.
Kız, kızsın değil mi?
Kız kız. Tamam bitti.
Evet. <laughs> Zehra bu ne?
Sakallı kızlar. Poz verelim böyle sakallı sakallı.
Ama sen fena, daha fenasın canım.
Aa, sen bana böyle yaptın yani. Ah şimdi bende sıra. İyi.
Üç oldum ya.
Ben de üçüm. Ne?
<clears throat> Beraberiz. Evet.
Ben özledim galiba seni. Ne kadar? Bu kadar.
Bu yüzden
Ben bu kadar sitem değilim.
sen üzülme.
Ya.
Acıdan bu sözleri karşımda görsem dolar gözlerim.
Özlerin ne varsem. Ay neyse bu, bu şeyde kurtulduk. Türkçe olmasına rağmen kurtuldum.
Bildiği şarkılar var dedim ben. Üçkağıtçılık yapıyorum. İngilizce kolay ya. Kolay kaçıyor bazıları.
Ne bu? Bakayım mı?
Hı.
Call me. Bilmezsin. İngilizce.
Boya.
Ne yapsam bakalım. Dört alacaksın şimdi. Sana şey düşünüyorum. Kedi bıyıkları. Olur mu?
Evet hazırım ben. Kaderime razı oluyorum Zehra.
Bir tanesi, bir tanesi kırmızı, bir tanesi şey olsun. Değil mi?
Niye? Kederime razı mı olmuş?
Hayır. Hayır. Bir dakika, bir tane de şuraya yapacağım.
Ben, bence aynı renk.
Hayır. <laughs> Ya da aynı olsun, evet.
Evet.
Anne.
<laughs> Çok güzel oldu. Evet. Hadi.
Evet.
Bitsin mi?
Arkadaşlar. Beş.
dört dört berabere kaldık. Ay.
Bu kadar var canım da.
Daha varmış arkadaşlar.
<laughs> Nereye kaçıyorsun onu?
Kaçmak istiyorum. <laughs>
Ben bu halimle kaçmıyorum. Sen nereye?
Ne yapacağız herhalde? Böyle kaçsak da herkes bizi erkek sanar zaten.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Videoda tartışmıyoruz.
Tamam. Şimdi sıra ben.
Ben kedi mi oldum şimdi?
Sen kedi, sakal, bıyık, burun.
Çok tatlış bir kediyim ya. En tatlış kedisi.
Hepsi oldu sende.
Evet, kim çekti en son?
E sen. Şimdi ben de.
Seve seve çekebiliriz. Ben de önce şimdiki el şimdiden çekeyim de.
Bismillah.
Yani vakit kaybetmeyelim.
Çığla kalbim mi?
Ağla kalbim.
Ağla kalbim. Bilmiyorum.
Gel gel. Elime düştün ya.
Ne yapacaksın? Bıyık mı, sakal mı? Kedi şeyi mi ne?
Bir görelim biz. Bir görev ne yapacağım?
İstersen şey de yapabilirsin. Ee, gözümün altına falan.
Alnına güzel bir şey çizeceğim ben sana. Şu an biraz garip bir şeyler çizmeme rağmen resim yeteneğim kötü.
Kalp.
Kalp değil yalnız <laughs> yarım kalp, o nasıl bir kalp oldu ya?
Bu ne? Kalp değil mi?
<laughs> Hayır.
Ne?
Garip bir şey.
Olsun olsun. En azından bundan daha iyi altındaki bıyıklardan.
Kağıdım nerede?
Kağıt.
Kağıdım. Kağıdım nerede?
Koydun koydun ya az önce.
Hı.
Tamam, sıra sende.
Ben de unutkanlık var hatta arkadaşlar. Ceviz yiyeyim ben.
Evet arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı. Evet.
Yuh haydi ya.
<laughs> Sen de.
Allah'ım kesin bana bir şey çıkmayacak ama korkuyorum şu an.
Sana da yapacağım.
Yine mi oldu ya?
Dipsiz kuyu.
Misafir çocuğu gibiydin.
Değil.
Geldin, dağıttın, gittin. Ben her gün kokunu öperdim. Yakıp yıktın sen. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Kaderi izin vermediğine. Aşkım mıydı, şansım mıydı?
Ne?
Aşkın gücü müydü, şansın gücü müydü?
Boş ver, biliyorsun biliyorsun.
Şansın gücü yetmez.
Tamam. Evet arkadaşlar şu an eşitiz değil mi? Evet.
Bakayım. Bilemiyorum.
bir, iki, üç, dört.
Ama çok komik oldu kanki.
bir, iki, üç, dört. Aynı. Çekiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Evet, burada da zehir yok. Niye kötü bir şey değil? Doğa disco biz. Alt tarafı şarkı.
Müsaadenle. Müsaadenle.
Muhtemelen.
Nereye boyayacağım?
Bilemiyorum, o anlık kimliğime bağlı.
Hmm, gözlerimin altlarına bir şey yapabilirsin istersen.
Ne oldu?
Ağlayan falan.
Oldu.
Gözleri kanamış falan.
Tamam, siyah kalemi alayım. Siyah maviye yakın ya arkadaşlar, biliyorum onu. Göz altına çok güzel bir göz damlası yapacağım ben sana. Ay gözyaşları yapacağım ben sana. Göz yapacağım gerçekten. Çok güzel bir gözyaşı. Ay olmadı ya. Bir şey olmaz. Misafir çocuğu gibiydim. Geldim, dağıttım, gittim. Ben her gün kokunu öper.
Buraya yapacağım mı?
Yok, sayacağız ya.
Tamam. Evrim geçirdim. Gerçekten yüzüme bak. Hem ağlıyorum hem kalp, burun, sakallar. Sıra sende.
Ama Zehra'nın bir özelliği var.
Şunu
Tek gözüyle ağlıyormuş.
tek gözümle ağlıyorum. Evet, o kadar akıllıyım. Şuraya koydum da.
Ama tek gözünde yaş var Zehra. Ne yapsın?
Yani ben buradan ağlıyorum şu an.
İzleyiciler akıllı yani. Ama ne yapayım, sayacağız. Orayı çizemedim. Çok o şey olan kazanıyor ya. Umarım birimiz kazanırız. Berabere kalmayız.
Okuyayım mı?
Çok.
Gölgeden okuyorum. Kanatlarım
He, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim. Aşktan vaz geçebilirim.
bilmeseydim.
Kanatlarım var ruhumda. Evet arkadaşlar, bildim.
Ay sıra bende. Allah'ım Allah'ım lütfen bileyim. Alıyorum.
Kendime koca bir alkış istiyorum arkadaşlar.
Bu muydun?
Tabii siz beğeniriz alkış açacaksınız.
Bu muydun?
Bu mudur?
Bu mudur? Nasıldı? Söylesene mi?
Kopya mı vereyim?
E çok az ver. Bir şey olmaz, ben de sana veririm.
Tamam. O zaman ödeşiriz. Şey, yanıp söner, ben bu kadar hatırlıyorum. Yanıp sönerken ne güzeldi.
Bilmiyorum.
Ne güzel. <laughs> Buyurun. Acı yok ben. Acıma duygusu yok.
Ay.
Gel gel. Sen. Çok güzel.
Buramı da böyle boyayacaksın.
Çok güzel bir şey yapacağım sana. Çok güzel. Sevgim belli edecek bir şey. Güneş yapıyorum, kırmızı güneş. Bak istersen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. İki tane önde. Kaç tane kaldı?
Bakayım kaç tane kalmış.
Bir tane mi?
Ki mi?
İki. Şimdi en son kim çizdirdi? Sen çizdirdin. Şunu da al.
Bence bir tane daha alalım şuradan çünkü haksızlık olur öyle.
Yo, eşit yaptım ben.
Bir, ha eşit olalım. Ama ben kaybediyorum her zaman. Sen bunu kaybetsen ne olmuyor?
Evet hadi söyle şarkın neydi? Yok şimdi sıra bende mi?
Benim ilk sende. I need to know. Gördüm.
Benim tane boya yazayım.
Boy. I need to know. Mm, you're exciting boy. Şey yapayım mı?
E, istediğin gibi yap. Kapağı da alayım ben.
Kahkül yapacağım sana.
Ka Kaküllü kız olmadığımız eksikti.
Ama şöyle küçük. Dur bu güzel boyama. Daha güzel oluyor.
Bir kakülümüz eksikti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sakallımız var. Kah.
Daha başımıza ne gelecek arkadaşlar?
<laughs>
Ne gelecek ya? Daha ne gelebilir benim başıma? Kaküllü olduk resmen.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaküllü arkadaşlar varsa bozulmasın.
Benim de bana da bana da porselen kalbim çıktı.
Söyledi.
Benimle oyunlar oynadı. Kırıldıktan sonra topladım. Aynı olmadı. Sen hatırlamazsın, ben unutmam.
Tamam, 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 tamam.
Nasıl <laughs> yandı?
Tamam.
Evet arkadaşlar bu halde söylemeye utanıyorum yani.
Sizin yüzünüz, biz yüzümüze bakmaya da utanıyor musun?
Neyse video bitti. Daha bir şey olmayacak.
Yüzlerine bakmaya da utanıyor musun?
Evet. Kahkülümüz var. Bıyığımız, sakalımız, gözyaşlarımız, güneşimiz hepsi var.
Ama tek gözüyle ağlayan gözyaşı, onu da söyleyeyim.
Ne varsa var. Ama arkadaşlar Beyza kazandı.
Kazandın mı? Bir say bakayım.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sen bir, bir farkla kazandın arkadaşlar. Evet. Bu, bu videonun kazananı Beyza Kay. Evet arkadaşlar.
Ee, yalnız benim tipim mi kaydı bir?
Tipimizle videosunu vereceğiz şimdi size. Videomuza abone olmayı, like atmayı ve abone olduktan sonra zilleri çaldırmayı unutmayın.
Videomuza abone olmayı değil, kanalımıza abone olmayı lütfen düzeltelim orayı.
<laughs> Kanalım. Ben çok YouTube izlemediğim için her şey Beyza. Evet arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Umarım bir sonraki videoda benimle olur.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.